Merhabalar, Ergenler Ne İster? Basit yaklaşım ve açıklamalarla size anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle anlamamız gereken nokta çocuğumuzun artık bir çocukluktan çıkıp yetişkin olmaya hazırlandığı bir süreç olan ergenlik. Ergenlikte çocuğumuz artık o çocukluk evresinden çıkarak yetişkin olmak için kimlik kazanımları, kimlik oluşumu gibi aktiviteler içerisine giriyor ve çocuğumuzun nihai kimliği ergenliğin sonunda oluşmaya başlıyor. Ergenlikte yaşanan her şey çocuğunuzun yaşamı boyunca onu etkileyecek şeylerin sebebi olabiliyor. Biz de bunları iyi yönde nasıl yapabiliriz konuşmak için toplandık. Ergen önemsenmek, anlaşılmak ve değer görmek ister. Aslında hepimiz bunları istiyoruz. Anlaşılmak, değer görmek, önemli hissetmek, bir yere ait olmak istiyoruz. Bu durum ergenlerde daha üst noktalarda yaşanıyor. Ergenler daha üst sınırlarda yaşadığı için aileden değer görmeleri ergenlerin onları depresif hallerden uzak tutuyor ve başka ortamlara ait olma hislerini törpülüyor. Bizim üstümüze düşen çocuğumuzla kaliteli zaman geçirmek. Bu zamanı değerlendirirken telefonlara, e-postalara bakmayın ve çocuğunuza dikkatinizi odaklayın. Çocuğunuz dikkatinizin onda olduğunun mesajını almış olacak bu şekilde. Yoksa çocuğunuzla konuşup bir yandan telefonla işte Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da gezinip bir aktivite geçirmeniz hem kalitesiz olur hem de çocuğunuz bu aktivitede aslında odak noktasının kendisi olmadığını anlar ve aranızdaki iletişimi olumsuz yönde etkiler. Bir diğer husus, dinleyin. Çocuğunuzun en büyük ihtiyacı dinlenilmek olduğunu lütfen unutmayın. Etkili dinleme yapın, aşırı sorumluluk vermeyin, takdir edin, özür dileyin, teşekkür edin. Sürekli eleştirmeyin, özel hayatına saygı duyun. Arkadaşlarının olmasına önem verin ve en önemli nokta fikirlerini mutlaka önemseyin. Çünkü fikirleri önemsenmeyen bir insan olduğu yere ait hissetmez kendini. Bu yüzden fikirleri önemsemeniz son derece önemli. Diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve daha fazla kişiye ulaşmamız için videomuzu sosyal medya platformlarınızda paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.